Maden Dünyası'ndan herkese merhaba efendim. Ben Gözde Kuyumcu. Maden Dünyası'nda bu hafta Ünye Madencilik Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Tecer'i ağırlayacağız. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Tabii bentonit bir kil mineral. Dolayısıyla bunun biraz e, toplumda bilinirliği de az. E, nedir ne değildir biraz önce sizden dinlemek isteriz. E, nerelerde kullanılıyor, ne işe yarıyor, e, nedir sizden dinleyelim.
Evet, son günlerde zaten en çok üzerinde durduğumuz konu. E, bentonit aslında bir kil minerali. Yani dünyada yetmiş yetmiş beşten fazla kil minerali var. Ama bunların içerisinde diğer adı montmorillonit olan bentonit, endüstriyel anlamda ve diğer anlamlarda, özellikle sağlık alanında dünyada en geniş aplikasyonu olan bir kil çeşidi. Bu nedenle e, bentonitin bin sekiz yüzlü yıllardan sonra e, Benton Vadisi'nde keşfedilmesiyle ilk Amerika'da bentonit adını almış. Daha sonra aynı eş zamanlarda Fransa'nın Montmorillon bölgesinde de buna benzer killer görülüp adına montmorillonit denmiş. Daha sonra montmorillonit ve bentonitin aynı madde olduğu, aynı kil çeşidi olduğu görüldükten sonra ticari adı olarak bentonit kalmış ama e, mineral adı ya da kristalografide kullanılan adı olarak da daha çok mineral, montmorillonit kalmış. Montmorillonit yüzdesi ne kadar fazlaysa bir bentonitin hem kullanım alanı hem de kalitesi oldukça artar. Yani bentonitin e, biz burada tabii ki endüstriyel anlamda da çok işler yapıyoruz Türkiye'de. Fakat e, bentonitin asıl kullanım alanı insan sağlığı, hayvan sağlığı ve bitki sağlığıdır. Ee, insanlar bunu milyon binlerce yıl önce e, böyle hayvanların genellikle gelip yaralanan, işte midesi problem olan, ishal olan ya da deri yaraları olan hayvanların, zehirlenen hayvanların bilhassa e, bu kilden yiyerek iyileştiğini gören insanlar e, bu kilin iyileştirici gücünün farkına varmışlar ve e, yaralarında, berelerinde, mide hastalıklarında, bağırsak hastalıklarında inanılmaz geniş alanlarda kullanılmışlar. Hatta e, İbn Sina'nın kayıt defterinde bir kil vardır ki kanser illetine iyi gelir diye notları var. Oradan yola çıkarak bentonitin kanser alanında bile kullandıklarını görüyoruz. Özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinin vebayı durdurmak için bentonit kili kullandıklarını görüyoruz. Ee, Osmanlı'da e, tini mahtun mühürlü toprak olarak ün salmış ve çok geniş kullanılmış. Hatta e, bu e, bir takım eski müze kalıntılarında, özellikle Topkapı Sarayı'nda bunlarla ilgili kalıntılar, fermannameler var. Yani e, padişahlar ferman yayınlayarak bu kile mühür basarak sadece kullanımını uygun görmüşler. O nedenle bentonit e, sağlık alanında inanılmaz geniş kullanımı olan bir alandır.
Şimdi tabii hem endüstriyel tarafta ama sizin de ifade ettiğiniz gibi özellikle sağlık tarafında çok geniş bir aslında yelpazede kullanılıyor. Dolayısıyla biraz daha açalım onları. Yani bentonit kili mesela sürülerek nelere iyi geliyor, ne gibi kullanım alanları var başka?
Tabii çok güzel bir soru. Çünkü bentonit sadece sürülerek kullanılmıyor. Bir kere içerek kullanılıyor. Doğru üretirseniz. Çünkü en büyük etki gücü içerek. Şimdi e, biz tabii e, bu sorunun cevabını şöyle vermemiz lazım. E, binlerce yıl önce insanlar bunları deneme yanılma yoluyla buluyordu. E, farklı coğrafyalarda, tarihin farklı sayfalarında, farklı işte e, tarihlerde aynı amaçlarla kullanılan bir maddeyi bahsediyoruz. Yani bakıyorsunuz üç bin yıl önce, milattan önce iki bin yıl önce e, Mısır'da kullanım, işte Firavunlar devrinde hakikaten çok geniş kullanım, Amerikan Kızılderililer arasında e, İvahki diye adlandırılmış, yani bu iyileştiren toprak anlamına geliyor. Tanrı'nın şurubu demişler, ölümsüzlük nektarı demişler ve çok geniş kullanmışlar. Tabii moleküler bilimin gelişmesiyle, özellikle bin dokuz yüzlü yıldan sonra laboratuvar şartlarının gelişmesiyle bu killerin neden bu kadar hastalıklara, bu kadar geniş hastalıklara iyi geldiğini araştırma konusu olmuş. Eğer e, gerçek anlamda e, PubMed, Medline gibi e, tıp e, camiasının önem verdiği e, böyle yayın organlarını incelerseniz e, yani yaklaşık üç dört bine yakın e, klinik çalışma, laboratuvar çalışması, vitro çalışmalar, bir sürü çalışma veya makaleler, çok etkin makaleler görürsünüz. Bu da bentonitin gittikçe bilimsel yönü tarafından da kuvvetlendiği görülmüş. Ve dolayısıyla bugün e, bu killerin neden bu kadar etki gücünün yüksek olduğunu gayet iyi anlayabiliyoruz. Ben burada tabii ki çok geniş anlatıma e, yetecek kadar zamanımız yok. Ama e, hızlı bazı şeylere de geçebilmek adına neden bu kadar hastalıklarda kullanılır onu söyleyelim. Şimdi e, çok temel bir kavram. İnsan vücudunda biliyorsunuz bir sürü hastalık var. Ama bu hastalıkların da bir sebebi var. Şimdi size beş altı tane patojen sayacağım. Eğer bu patojenleri kaldırmak vücuttan mümkün olsaydı insanoğlunun vücudunda belki yüzlerce, belki binlerce hastalık hiç oluşmayacaktı. Bunu siz de kabul edeceksiniz. İşte insan vücudunda kendi hücrelerin yayınladığı serbest radikaller, toksinler, ağır metal, virüs, bakteri, radyasyon ve parazitler. Düşünün yani öyle elinizde bir madde var. E, bu maddenin e, bu parazitleri ya da bu işte e, patojenik maddeleri tamamen bir mıknatıs şeklinde Çekerek, bağlayarak ortadan atıyor. Yani öldürme gücü yok. Mesela bentonit hiçbir virüsü öldürmez. Bentonit hiçbir bakteriyi öldürmez. Ama bağlayarak vücuttan her bakteriyi atar, her virüsü atar. Hiçbir bakteri bentonite karşı direnç geliştiremez. Dolayısıyla antibiyotiklerin en önemli kusuru bu biliyorsunuz. E, bakteriler antibiyotiklere direnç geliştirebiliyorlar. Bentonitin öyle bir sıkıntısı yok. Peki bu neden kaynaklanıyor? Niye böyle bir gücü var? Onu da sormak lazım. E, bu patojenler, saydığım bu beş altı tane patojenin yüzey yükleri tamamen pozitif davranıyor. Bentonit doğru üretilirse ki biz bunun teknolojisini Türkiye'de çok iyi yakaladık e, ve çok yayınlarımız var bunlarla ilgili. Çok görsellerimiz var. E, çok doğru üretilirse sıfır onda bir nanoya kadar, yani düşünün bir mikronun on binde biri. Bu parçacıklar bölünebiliyor kendi kendine nanoteknoloji olmadan. Parça, basit parçalama usulleriyle su içinde çevirerek basit parçalama usulleriyle e, sıfır onda bir nano parçacıklar ya da yüz nanonun, iki yüz nanonun altındaki parçacıklar tamamen negatif iyon gibi davranır. Çok, hem de çekim gücü yüksek negatif iyon. Şimdi fizik kuralının, fiziğin temel kuralı değil mi? E, artı yükler, eksi yükler, yani zıt kutuplar birbirlerini çeker bağlar. Şimdi bentoniti ister eksternal yolla, yani dış yoluyla bütün cildinizde veya e, içerek kullandığınızda e, bentonit e, vücuda girdiğinde trilyonlarca ta-, negatif tanecik sadece görevi toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit toplamak. Bunları vücuttan atmak. Aslına bakarsanız insanoğlunun ulaşmak istediği, tıbbın ulaşmak istediği en son nokta budur. E, biz de gücümüzün yettiği kadar bunu duyurmaya çalışıyoruz ki bir taraftan sağlık sektörü de bu işin farkına çok varsın ve bu madde geçmişte ne kadar çok kullanılıyorsa bugün de o kadar kullanılsın. Ama bunu sadece geçmişte kullanılıyor gibi lanse etmek doğru değil. Şu anda Amerika'da otuzdan fazla üretici var. otuzdan fazla üretici çok ciddi ciro yakalıyorlar bu işle alakalı. Bu nedenle bentoniti hakikaten bu sayfaya koymak lazım. O, o nedenle bentonitin etki mekanizması kesinlikle budur. Bununla ilgili çok sayıda bilimsel çalışma, çok sayıda tıbbi çalışma var. Biz çeşitli mecralarda bunu yayınlıyoruz ki hani doktorlarımız, uzmanlarımız, sağlık sektörüyle ilgilenenler bu maddenin farkına varsınlar diye.
Şimdi söyledikleriniz tabii kesinlikle çok önemli, çok kıymetli. Bu anlamda tabii e, halkın ne kadar bilinci var o da çok önemli. E, yani buradan da duyurmuş olalım e, sizin vasıtanızla. E, şunu da dipnot olarak sormak istiyorum. Bu zannediyorum sizin bahsettiğiniz hani çok ufak parçalara kadar bölünebilecek formundaki üretime E, bizim herhalde üretim tekniklerimizle e, hasıl olmuş bir durum değil mi? Yani yurt dışında benzerlerinden bu şekilde ayrışıyoruz herhalde anladığım kadarıyla.
Şimdi e, benim kendi alanımdaki çalışmalar zaten sevgili hocam e, Gü-, Güven Önal Bey de bilir. E, biz cevher hazırlamacıyız, cevher zenginleştirmeciyiz. Güzel dersler aldık kendisinden. E, dolayısıyla biz her tür madeni zenginleştirebilmek için bir ön koşulumuz, ön şartımız var zaten. Hani zenginleşmeyen cevher yoktur.
Hı hı.
Şimdi normal olarak ocaklardan çıkan e, bentonitlerde yüzde altmış beş, yetmiş beş, seksen beş oranında montmorillonit olabilir. Ama bunu hem negatif iyona hem de doksan beş doksan sekize çevirdiğiniz zaman birdenbire bir madde altına dönüştürüyorsunuz. Biz bunun tekniğini yakaladık çalışmalarla ve nano boyuta indirmenin kolay basit usullerini yakaladık.
Hı hı.
Türkiye'de bunu çok rahatlıkla yapıyoruz. İnanın Amerika'dan otuza yakın örnek getirttirdik. Bir sürü firmanın üretimleri var. Bence hala bu teknolojiyi yakalayamamışlar. Onlarda negatif iyon çok düşük, montmorillonit düşük çıkıyor.
Hı hı.
Biz de bu nedenle sesimizi bütün dünyaya duyurmaya çalışıyoruz.
E, kesinlikle çok önemli dediğiniz gibi. Yani bu anlamda e, hani ihracat anlamında da ciddi anlamda buraya yönelilebilir dediğiniz gibi. Yani dünyada çünkü böyle bir talep var. E, Türkiye'de belki kullanım anlamında hani çok bilinmiyor olabilir ya da az önce mesela makalelerden örnek verdiğiniz için soracağım. E, bilinen bir yan etkisi ya da kullanmaması gereken kişiler var mı? Çünkü biliyorsunuz böyle yayınlarda çok etkili oluyor. Ee, hani belki uyarıcı anlamda da söylesek faydalı olur. Ne dersiniz?
Evet, ben bu soruyu her zaman hem istiyorum hem bekliyorum. Çünkü buna cevap vermemiz lazım. Tıbbın önce e, kullandırdığı tüm maddelerin e, yan etkisinin olmaması ya da az olması arzu edilir. Önce ona bakılır yani. Fayda var ama yan etkisi ne kadar var? Hani bugün bir sürü ilaç var biliyorsunuz.
Hı hı.
Yan etkisi sıfır olan bir ilaç henüz bulundu mu? Yok. Ama bentonitin gerçekten hiçbir yan etkisi yok. Özellikle F D A'in GRAS listesi var. Yani güvenle kullanılacak maddeler listesi.
Evet.
Biz onu yayınlıyoruz. Bizden isteyen herkese gönderiyoruz. Hatta GRAS liste F D A diye yazınca orijinal sayfayı zaten herkes görebilir. İnternetten biz de bulduk onu sonuçta. Orada bütün gıda ve gıdada kullanılan maddeler grubunu beş gruba ayırmışlardır. Birinci grup en güvenli gruptur. İkiye doğru ufak tefek eksiklikler, zayıflıklar başlar. Yine de beşe doğru zayıflama olmasına rağmen F D A bu beş sınıf içerisinde bulunan maddeleri kullanabilirsiniz der. Ama en güvenli grup hangisi? Birinci grup. Birinci grubun açıklaması ne? Ee, bugüne kadar yan etkisi görülmeyen, gelecekte de yan etki beklenmeyen grup. Daha ne denilebilir? Bentonit bir numaralı grupta, yani F D A'in e, ilaç dışı bir maddeyi böyle üst sınıflarda göstermesi de önemli bir olay.
Hı hı.
Çünkü inananı var, inanmayanı var. Ama hakikaten F D A'in güvenlik skalasında bentonit bir numaralı grupta, yani suyun olduğu grupta.
O nedenle yan etkisi kesinlikle yok. Kullanan insanlar her türlü kaynağı araştırsınlar. Hatta bütün ilaç çalışmalarında bentonit yavaş yavaş çok kullanılmak için çaba sarf ediliyor ve toksik değeri olmaması nedeniyle diye de hep özetlerde, abstraktlarda başlık geçerler.
Hı hı.
Bentonit e, tamamıyla hiçbir toksik değeri olmayan ve gıda olarak kullanılabilir maddedir. Türkiye'de Gıda Bakanlığı tarafından gıda katkısı olarak ve takviye edici gıda olarak kabul edilmiştir ve Gıda Bakanlığı izinli ürünler zaten. Ben bütün vatandaşlarımıza da onu tavsiye ediyorum. İzinsiz hiçbir ürünü kullanmasınlar.
Evet.
Ee, eksternal kullanımda da e, eksternal kullanım biliyorsun dış yüzeydeki kullanım, deride, ağızda, işte de, saçta, vücudun bir takım noktalarında Sağlık Bakanlığı'nın verdiği bir izin var, peloid izni. O peloid izniyle Sağlık Bakanlığı endikasyon da veriyor ve bu endikasyonlarda kullanabilirsiniz diyor. İşte romatizmal e, kronik devre evreleri, fibromiyalji, miyalji, yumuşak doku enfeksiyonu, tendinit enfeksiyonu gibi konularda tedavi edici niteliktedir diye Sağlık Bakanlığı'nın izni var. O nedenle ben bütün kullanmak isteyen insanlara önce eksternal sa- sağlıksa Sağlık Bakanlığı izinli, internal e, oral kullanım içinse de Gıda Bakanlığı izinli ürünleri tercih etsinler. Aktarlarda böyle bazen değişik killer satılıyor. E, bentonit diye başka killer de verebiliyorlar. E, bunlar çok doğru değil çünkü bentonitlerin içerisinde e, ufak tefek grit denilen maddeler oluşur. Bu maddeleri çok iyi temizlemek lazım. Biz yüzde yüz temizliyoruz, temizletiyoruz. O formülasyonu biliyoruz yani. O yüzden isteyenlere de zaten hani bunu gösteriyoruz. Yeter ki halkımız bunu öğrensin, bilsin ve geniş anlamda kullansın.
Şimdi dediğiniz gibi piyasada yani hem toz formu var hem sıvı formu var. O yüzden bilmeyenler için altını çizmekte fayda var dediğiniz gibi. Yani bu sıvı formu aslında F D A'nin listesinde suyla aynı kategoride. Yani demek ki e, aldığımız ürünün içeriğine baktığımızda dediğiniz gibi herhangi bir ibareye dikkat etmek gerekiyor mu? Yoksa hani Gıda Bakanlığı'nın dediğiniz gibi işte uygun gördüğü, onayladığı ürünler zaten yeteri kadar e, uygun mudur? Yani ne demek lazım onun için?
Yani Gıda Bakanlığı bu bir ürüne izin verirken on beş kişilik bir komisyonun önüne çıkarsınız.
İçilen formu için özellikle.
Bunun altısı Sağlık Bakanlığı'ndan, dokuzu Gıda Bakanlığı'ndan insanlardı.
Hı hı.
Ve hakikaten hazırladığımız dosyayı inanılmaz şekilde titizlikle incelerler. Yani en ufak bir teknik bir problem varsa ya da biyolojik problem varsa onu kesinlikle reddederler. E, bentonit bu konuda gıda takviyeleri içerisinde en sağlam veriye sahip olan bir maddedir. Çünkü dediğim gibi üç bin yıl geriye gidiyorsunuz, kullanım var. Bugün Amerika'da dört beş milyar dolarlık ciroya ulaşmış, ulaşmış durumda.
Hı hı.
Bir sürü hastalıkta e, denemeler, çalışmalar yapılıyor. İnanılmaz sayıda hastalıklara hem de çok özel hastalıklara iyi geldiğine dair bir sürü çalışma var. Hani ben e, bizim sözlerimize hani biraz belki inanmayan ya da inanmakta zorlanan insanlar için konuşuyorum. PubMed'e, Medline'a girsinler. Orada Montmorillonit bentonit yazsınlar ya da bentonit yazsınlar.
Hı hı.
Çıkan çalışmaların özetlerini mümkün olduğu kadar İngilizcedir ama bugün her türlü translate gayet güzel çeviriyor. Böyle üşenmesinler, bir baksınlar. Yani çok önemli bir maddeyle karşı karşıyayız. Biz yeteri kadar duyurduk, duyuruyoruz her platformda ama yeterli değil. Bence e, ben her zaman her platformda söylediğim gibi bentonit nasıl Osmanlı'da ulusal bir madde haline geldiyse, e, Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren fermannamelerle satılmışsa, çok özel kanunlar düzenlenmişse hakkında bunun da böyle devam etmesi lazım.
Hı hı.
Hatta yetkililere bir dosya sunduk. İnşallah kabul edilecek. Bentonit e, GETAT uygulamaları içerisinde, geleneksel tıbbi uygulamalar içerisinde de yer almalı. E, burada e, gerekli kanıtları da sunduk. Yakında buna da izin çıkacağını tahmin ediyorum. Çünkü e, geleneksel uygulamaların en gerisinde olan bir maddedir. Yani düşünün üç dört bin yıl öncesini.
Evet, yani çok e, faydalı bilgiler tabii paylaşıyorsunuz. E, dolayısıyla hani e, merak edenler için de az önce ifade ettiniz hani araştırmalar var vesaire diye. E, dolayısıyla bir kaynak var mı önerebileceğiniz, merak edenlerin detaylı olarak hani bakması adına ne gibi kaynaklara ulaşılabilir? Yani tabii ki internette sonsuz kaynak ve seçenek var. Ee, dediğiniz gibi yani yabancı dillerde de, ama sizin önerebileceğiniz var mı böyle bir kaynak?
E, benim e, yazdığım bir kitap var. Bu kitabı ben hiçbir şekilde paralı satmıyorum. Sadece isteyenlere mail adresini vermeleri durumunda kendilerine gönderiyorum. Orada çok çok önemli yüzden fazla çalışmayı, bilimsel ve tıbbi çalışmayı Medline ya da işte PubMed'de yayınlanmışları seçerek daha çok orada yayınladık. Hatta orada okuyanlar şunu görecekler. iki bin dokuz yılında telomerlerin ne işe yaradığını bulduğu için Nobel ödülü kazanan Zossak'ın, Amerika'da görevli bir genetik profesörü bu. Bentoniti hayatın başlangıcında rol oynayan önemli materyal olarak görmüş ve bununla ilgili büyük bir çalışma yapmış. iki bin beş yılında Amerikan gazeteleri hayat montmorillonit kiliyle başladı diye başlıklar atmış ve hücre zarının hücreyle eşleşmesinde, e, kromozomların çift sarmal yapıya gelmesinde insanda çok büyük bir rol oynadığını yazmış. O tarihten sonra, iki bin beşten sonra bentonitin kullanımı inanılmaz Amerika'da artmış yani.
Evet, yani önümüzdeki, evet.
Ben isteyenlere kitap gönderiyorum. Orada bir sorun yok yani. Ücretsiz de gönderiyor.
Buradan da duyurmuş olalım o zaman, biz de isteriz.
Tabii mail adresinizi bana yazdığınız takdirde otomatik olarak gelir.
<laughs> Peki, yazarız. Peki, yani dolayısıyla şimdi tabii önemli olan detay burada sıvı formu ve toz formu, sizin ifade ettiğiniz gibi, ama toz formunu da özellikle açık değil, bir şekilde hani paketlenmiş ve ürün içeriği yazan daha uygun zannediyorum, değil mi? Yani onları kullanmak, çünkü içerisinde ne var tam olarak anlamak adına. Ve bu anlamda da sizin geliştirdiğiniz üründe zaten hani yurt dışına fark yaratacak gibi gözüküyor. Bu anlamda da önümüzdeki dönemde tabii özellikle hani ihracatla biliyorsunuz büyüme isteğimiz mevcut. Dolayısıyla ciddi bir potansiyel var değil mi yani ihracat tarafından?
Tabii. Ben şimdi size güzel olan tarafı söyleyeyim o zaman.
Hı hı.
Ee, bu bentonitler ana yatağı Ünye Fatsa bölgesindedir, beyaz bentonitlerin.
Hı hı.
Ve dünyanın en büyük bentonit, beyaz bentonit yatağı Türkiye'dedir ve o da Ünye Fatsa bölgesindedir. Ee, bu konuda Türkiye, Ünye Fatsa çok bilinen bir yerdir. on beş on altıya yakın tesis var. on on iki yıl evvel on bin ton olan e, bu ihracat bugün bir milyon tona çıktı. Ve e, Karadeniz'de fındıktan sonraki en büyük gelir kaynağı oldu. Ya biz orada bu misyonu görevli tamamladık, bir misyonu geliştirdik ve bentoniti yüzüne bile, yirmi sene önce yüzüne bile bakılmayan bentoniti e, Karadeniz'de dünyanın e, en çok ihraç edildiği bölge haline getirdik. Dediğim gibi bugünkü ihracat rakamı bir milyon ton ve gittikçe de bu rakam artacak yani.
bir milyon ton ama ciddi anlamda da bir e, pazar var dışarıda. Sizin ifadenizle Amerika'nın rakamlarını özellikle ifade ettiniz. Değil mi? dört beş milyar dolar diye. Dolayısıyla e, bakalım gidecek çok yol var. Çok teşekkür ediyoruz bu faydalı bilgileri bizle paylaştığınız için. E, yolunuz açık olsun diyelim. Hamit Tecer bugün bizlerleydi. Ünye Madencilik Yönetim Kurulu Başkanı bentonit killeri konuştuk. E, diyelim ve burada noktalayalım. Az sonra saat on iki otuzda Aile Ekonomisi'nde Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu hocamızla tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.